Şimdi. Ses. Alo. Alo. Ne yapıyorsunuz? Ses geliyor. Çan sesi yok. Çan sesi yok mu diye? Dans ediyorduk. Sohbet, muhabbet. İlgileniyoruz. İyi yayınlar demiş. Merhaba efendim. Allah keyif yok marketin ya. Cıvkını çıkarttılar iyice artık. Yani şey de şimdilik konuşacak da pek bir şey yok. Öyle Ekim'i bekliyoruz işte. Ya Ekim'e demişler ya. O modda şey yapıyoruz. Bütün marketi botlara teslim ettiler. Tatildeler herhalde, görünen o. Yani CZMZ tatile çıkmış herhalde. Açmış botu, öyle takılıyorlar. Bir Bitcoin'i pumplıyor, bir altcoin'lere gidiyor. Altcoin'leri %3 götürüyor. Bitcoin'i %1 götürüyor. Sonra hepsini %5 çakıyor falan filan. Öyle oradan oraya, oradan oraya. Şey değişiyor. Bot el değiştiriyor sürekli. Daha önce anlatmıştım onu. Bitcoin'i pumplıyor biraz. Altcoin'leri BTC'de sabit tutuyor. Dolarda pumplanıyor. Sonra altcoin'leri dolardan boşaltıyor milletin kafasına. BTC'yi pumplıyor, dumplıyor, pumplıyor. Bir şeyler yapıyor. Sürekli bir ona gidiyor, bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. Bir altlar bir BTC, bir altlar bir BTC ama %1, %3 yapıyor bunu. Sürekli. O yüzden de fiyat burada böyle sıkışmış durumda. Yani bütün herkes şey bekliyor, yükseliş. Onlar da insiderlar, bilmem neler short'tan vuruyor. Yani en ufak bir şeyde, yükselişte herkes bir şekilde bir yerden altlara giriyor. Çünkü girmek zorundasın. Çünkü girmezsen gidiyor. Daha önce 1000 kere anlattık. Solana dedik, Atom dedik, 3-5 dolarken dedik. Kaçınızı aldınız? Kimse almadı. Solana oradan gitti, 200 oldu. Kimse almadığı için. Alana kadar pumplıyorlar. Şimdi de bu böyle giderken millet 3-5 tane alta bir şekilde giriyor. Hop ondan sonra çak. Nasıl da aldı ya millet. Almayınca çakıyor işte. Yani almayınca yürütüyor. Alınca çakıyor. Öyle bir kısır döngüye girmiş durumdayız. Bakalım nereye kadar devam ettirecekler. İşte ay sonu geliyor. 3 gün kaldı. 3 gün mü? Bu ay kaç? 30 mu 31 mi? 30. 3 gün kalmış. Hatta 2 günde bana bugün de bitti. Yani böyle kararsız bir mumumuz var aslında. Yani dün de diyordum. Dün 47'lerde falan kapasa güzel olacaktı. Yine ayı da 47'lerde kapatsa güzel olacak. Ama önümüzdeki ay yine sert hareketler olacak yani. Bir 52-40 yapabilir. Öyle bir olasılık var. Aa gidiyor diye şey yapar. 52'ye kadar getirirler. Herkes gene sokar içeri. Ondan sonra şak 40 bin. Yani cevke çıkmış durumda. Bakalım nereye kadar şey edecekler. Şöyle bir diamond benzeri bir formasyon da var günlükte. Ama tam da diamond da değil yani. 29 olası olabilir. Ama orada durur mu? Oradan sonra geri gelişi 30-32 bu sefer direnç olacak. Oradan böyle Pıp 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 diye yamulur bu. Bunu gösterip şey derdindeler ya zaten. Ama yani bu olası, o da var. Çünkü çıkar yolu yok başka. Ama bunu buraya getirdikten sonra çıkabilirler mi? Ben diyorum yine çıkamazlar ya. Yine aynı boka dönecek olay. Buraya çakacağım bunu 29'a, belki de 16-17'ye kadar tekrar çakacaksın. Sonra ya neyle çakıyorsun bunu? Zincirlerden görüyoruz yani. Borsalardan coinler çıkıyor. Bu nasıl düşüyor o zaman? 8 milyondan fazla Ethereum kitlenmiş defilere, borsalardan çıkmış. Bu Ethereum nasıl durabiliyor burada? Halihazırda bir 8-10 milyon zaten stake'te kitli. Belki de daha fazlası kitli. Supply'nin %10'u %20'si kitli. Geri kalanlar zincirde, cüzdanda duruyor. Bu nasıl düşüyor? Kim satıyor bunu? Yoktan coin'le, yani borç coin'le satıyorlar. Dumplıyorlar. Ondan sonra işte belki birkaç balina getirir, panik yapar, satar diye. Balinaların da çok da umurunda yani. Adam 10 dolarda almış Ethereum'u. Kaçacak canım bu Ethereum yani. 200 dolara çaksan bile herif yine 20x'te. Ki kanalı takip edenler biliyor. Ethereum'un 3, 4, 5, 6'ya doğru gittiğini burada söyledik. 250 dolarken 260 doları kırdığında bu 6000'e gidiyor demişti. Burada alan adam, 250'de alan adam hali hazırda 25x'te Ethereum'da. Ethereum'da bir de yani. O adam satar mı ya? Ne yapacağım bu tekrar 250'ye getirsem bile herif hala parası olduğu yerde duruyor yani. O adam zarara girmez ki artık o saatten sonra. Ama o adam belki satar diye getireceğim onu 250. Orada birileri daha alacak onu. Buraya kadar yoktan coin'e getirdiğin için yine yoktan coin'i satmış olacağım millete. Sonra tekrar arttığında bu artarsa 10x yine çıkamayacaksın işin içinden işte. Batacaklar yani.